Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Shadow Fight iki oynayacağız. Böyle videoların devamı gelmesi için abone olup like atmayı unutma, unutmayın. Ve girelim. Bunu ben otuz bölüm yapacağım. Tamam. Devam edelim. Şöyle şah. Evet. Arkadaşlar ben bir de bunu hileli olarak indirdim. Ee, isterseniz siz normal indirebilirsiniz. Evet, Kenji. Hadi bakalım. Evet. Bayağı vurdu. Evet arkadaşlar. Kazanacağız. Evet. Tamam. Ee, şimdi yapalım. Abi. Bir anda gözüm kaydı. Hemen gitti. Güçlü tekmeler. Mükemmel. Evet. Kaç jeton aldık? bin altı yüz. Evet. Menü. Sonra alalım mı? Allah, tamam. Bu şekilde ölemezsin. Şimdi sana şeytanların birine meydan okumanı öneriyorum. Linux. Ee, siparişiniz hazır olacak. Fakat he hemen şimdi bitirebilirsiniz. Bitirelim. Tamam. Menü. Ana sayfa. Kavga ediyoruz. Arkadaşlar siz kavga etmeyin. Evet. Hadi bakalım. Bizim adımız neden gölge acaba? Ya Allah. Uf, ağzım yamuldu. Evet. Hayır. Ay.
Son anda kritiği vurduk arkadaşlar. Haydi bakalım. Uf, kafamızı indirdi. Uf, ağzım yamuldu. Hayır. Oh be. Canım çok az kalmıştı. Evet. Bakalım. Tamam. Suikastçı birliklerinin lideri benim. Benimle dövüşmeye değmezsin. En azından Sheen ile yaptığın savaş eğlenceliydi. Görüşürüz. Bölüm bir. Yeniden doğan kahraman. Evet. Merhaba, ismim May. Bu diyarlarda en iyi silah ve zırh uzmanıyım. Seninle çalışabilir miyiz? Tabii ki. Doğru karar. Söz veriyorum, savaş teçhizatınızı hep iyiye doğru gidecek ve sana her türlü probleminin çözümünde yardım edeceğim. Ve sana ilk tavsiyem, turnuvalarda para kazanabilirsin. Her, her aşamada rakiplerini daha güçlü olur ve ödülün artar. Şimdi bakalım bir zırhlarımız falan gelmiş. Burada bir şey alamıyoruz. Hmm, yok daha bir şey alamıyoruz. Arkadaşlar ben bunu alacağıma gider hileli indiririm daha iyi. Bakalım. Evet. Güçlü tekmeler. Survival dışında herhangi bir modda sadece tekmeyle dövüş. Evet. Turnuvalara başlıyoruz. Maymun. Gel ayağımın tadına bak. Oh. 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 Lan bir dur lan. Ağzımı yüzümü kırdı. Şerefsiz. Uf. Evet. Hmm. Hadi. Ayağımızı kaydırıyor.
Evet. Hayır ya. Evet. Oh be. Yumruk ve tekme. Tamam. Harikasın. Turnuvalarda jeton kazan ve Linex'in korumalarını yenmek için donanım al. Fena değil. Yeni seviyeye ulaştınız. Beceriniz arttı. Profil. Öğren. Tamam. Birinci şuraya bir gidelim. Şöyle miydi? Bu nasıl bir şey? Tamam. Evet. Neyse. Buradan şimdi tamam. Şimdi buradan gidelim. Alalım. Yumruk gücü. Hemen alalım. Aldık. Sonra bu neymiş? Bunu da al. Sipariş kaftan. Bakalım. Oo, bayağı da var arkadaşlar. Tamam. Hemen yeni seviyemize geçelim. Hmm. Bir dakika bekle. Cephaneliği daha iyi ekipmanları var. Zaferden emin olmak için en sağlam zırhı seçmelisin. Yo, en sağlam bu. Ekipman al dedik de. Hmm. Tamam, dövüş ya. Evet. The Gorm. Evet, round bir. Ağzının üstüne vuruyor. Güçlü ayaklar. Sağ ol kardeşim. Round iki. Hadi bakalım. Hayır. Hayır. Kritik vurdu arkadaşlar. Ah. Ah. Gel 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 gel. Combo yaptı adam. Hani kolaydı ya? Hiç kolay değil bu.
Hadi. Haydi. Oh be. Oh be. Ağrıyı kapat. Shadowfight ikiyi sever misiniz? Hayır. Sonra. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu gibi e, videoların daha fazla olması için yorum yapın, abone olun ve like atın. Arkadaşlar, bu videoyu on görüntülenme, beş like gelirse Shadow Fight, Shadow Fight ikinin devamını çekeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.